Hepinize merhabalar. Şu an kamera karşısında değilim. Yansımamla idare edin. Bugün size orada arkası var. Ne göstereceğim? Bugün güzel bir aktivitemiz var. Arkasının yiyemediği maması, bitiremediği suyu. Buralarımı kemirmiş hep. Tüyleri var. Bu benim bir köpüşümdü. Ben bunu Arkas'a hediye ettim. Oynaması için. Çünkü düşündüm ki bir oyuncağa ihtiyacı. Aslında bir sürü oyuncağı var. Plastik ama hepsi. O yüzden bunu Arkas'a verdik. Ve arkası gördüğünüz gibi kapının girişine getirdik. Çünkü aşağıda üşüyordu. Burası kendi <laughs> düzenlediği evi. Burası da gündüz mesela hani yerde yatmasın diye annemin koyduğu ne deniyor? Pike. Bu ne ya? Arkas bu ne? Kemiği. Kemiğini buraya getirmiş. Ama bugün arkasında bir farklılık var. Bakın çok tatlı oldu. Tamam kapatmayacağım, gel. Kapatmayacağım, şu kafanı aç. Arkas üstündekini komşumuz Zeynep abla ve Cumhur abi hediye etti bize. Arkas'a daha doğrusu. <laughs> Çok tatlı oldu ama o sevmedi çok fazla. Alışkın olmadığı için. Bence çok tatlı oldu. Bu şekilde hem kışın üşümez hem de hepimizin <laughs> bence içi rahat eder. Kim? Ne yapıyorsun? Normalde arkası hatırlıyorsanız aşağıda kocaman bir kulübe yapmıştık. Hatta bilmeyen arkadaşlarımız için. Gel arkası. Oraya bilmeyen arkadaşlarımız için böyle ne denir? Tahtadan bir kulübe yapmıştık. Kendi kulübesinin biraz daha büyüğünü yapmıştık. Dur ya da <laughs> dur. Bahçe temizlenmişti. Orada bekle. <laughs> Çok tatlış oldu. Şöyle. Böyle bir kulübesi vardı arkasının. Kapısı şu şekilde olacak şekilde yaptırmıştık. Çünkü düşündük ki eğer alışırsa kışın rahatça girip çıkar. İçi yağmur, kar vesaire almaz ve üşümez diye düşünmüştük. Ama şöyle, biz arkası alıştıramadık buna. <laughs> Alıştıramadığımız için şurası şöyle açamadım. Açtım. Şu şekilde açık duruyordu sürekli olarak. Önünde şu taş vardı ama yine üşüyordu arkası. Çünkü hani alıştıramadığımız için kapısı açık duruyordu sürekli. Ama sonra bir karar aldık. <laughs> Annemi ikna ettik. Ve arkası küçük eski kulübesiyle birlikte <laughs> yukarı aldık bu tatlıcı. <laughs> Çok tatlı oldu. Yukarı aldık. Şimdi burayı açarsam aşağı inip kaçacak. Ama bahçe düzenleniyor yani çimler için bahçeye gübre atıldı. Şuraya yetmedi. <laughs> Çaktırmayın.
Karardı bir anda. Heh. O yüzden seni bırakamıyorum. <laughs> Ortalığı birbirine <laughs> katarsın diye. Şimdi bir dakika. Hayır. Hayır. Dur orada. <laughs> Tamam. Hallettik. Bu şekilde. Şurada zaten bildiğiniz gibi büyük kulübe var. Aslında normalde şöyle de bir fikrimiz vardı arkası için. Diyordunuz ya nerede kalacak diye. O kulübeyi ya da küçük kulübesini bu büyük kulübenin içine hani koyarız diye düşündük. Ama bu kulübenin içi gitgide doldu. Odun, ne bileyim. İşte <laughs> babamın malzemeleri falan. O yüzden arkası oraya sığmadı. <laughs> Yerim senin tipini. Hayır şişt, yapma yapma yapma. O üstündeki sen üşüme diyor. Oo, gel. Koş. <laughs> Çok tatlı değil mi şu an? Ve dışarısı size bir şey söyleyeyim mi? Buz gibi. Aşırı soğuk. Ve gördüğünüz gibi böyle bir girişimiz var. Arkası için sensörlü lamba yaptırdık. Çünkü gece mamasını ve suyunu koymamız gerekiyor bazen. <laughs> Camdan gösteriyorum her şeyi. İşte gösterdiğim gibi maması vesaire suyu. Evi orada. <laughs> Arkas, şu kafanı kapatma, önünü görmüyorsun işte ya. <laughs> Dur. Tamam, açtım. Sakin ol. Ya ilk defa giydirdiğimiz için aslında pek alışamadı. <laughs> O yüzden... Aa, nereye gidiyorsun? O yüzden böyle geziyor. <laughs> Gel. Ama bence çok tatlı oldu. Aşırı tatlısın. Kameram neden böyle? <laughs> Sisledi. Neyse. Gülümsün ağzını. Babamın planları vardı aslında. Gel Arkas. Seni yerim. <laughs> Çok tatlı. Hayır, onu rahat bırak. Onu rahat bırak ve yürü. Şşt. <laughs> Arkası için planlarımız vardı. Gitti orada bak başkalarına bakmaya. Bizim bildiğiniz üzere şöyle bir balkonumuz var. Bu balkonda ilk geldiğinde Arkas şu köşede kalıyordu. Hatırlar iseniz. O köşede küçük maviş bir şey vardı. Pufu yatmak için. Babam demişti ki kışın buraya alalım demişti. Ama annem dedi ki <laughs> bu uslu durmaz. Ve şöyle hani arkası için dışarıya alıştırdığımız için çişini bu kapının sürekli açık kalması gerekiyordu. O zaman da yine üşürdü. Ve gece hani kapıyı açık tutmak... Şşt, yapma. <laughs> Çevirme onu. Kapıyı açık tutmak çok zor olacağı için biz de tekrar düşünüp arkası en hani kolay çare eve aldık. Yani bir sürü aslında seçeneğimiz vardı. Buraya koyabilirdik ama yine üşürdü aşağıdaki gibi. Çünkü buranın önü açık olduğu için en üst kısımda oturduğumuz için çok eserdi. Yani çıksa da <laughs> sıkıntı olur Arkas için. Şu şapkayı iğneleyeceğim şuraya. <laughs> O yüzden böyle oldu. Bakın. Şşt, Arkas. <laughs> Rahat bırak şu üstündekini. Yürüm senin ağzını burnunu. Aslında şu şapkayı şöyle birazcık geriye doğru iğnelesem iyi olur. Kafasına geçtikçe çünkü rahatsız oluyor.
İlk gün olduğu için alışamadı. Bu çok tatlı oldu. Bakın. <laughs> Gel Arkas. Koş. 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 Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aslında unutunca pek bir şey yapmıyor. <laughs> Aklına gelince yapıyor. <laughs> Bir düzgün dursan keşke. Bu böyle aslında çok rahatsız edecek bir şey de değil. Sadece gövdesinin üst kısmını kaplıyor. Bir nevi aslında gece üşümesin diye. <laughs> O aslında arkası düşündüğümüz şey şeydi bir de. Bak ya. <laughs> Yaptığına bak. Ayağını mı sıkıştırdın sen? <laughs> Dur, dur, dur. <laughs> Dur. Dur da bir halledeyim işte. Tamam, hallettim. Halledemedim mi? Bakayım. Hallettim. <laughs> Tamam. Aslında biz bir battaniye ayarlayıp arkası için şurada kendi üstüne hani çekiyor ya bazı <laughs> köpekler uyumak için. Arkası da öyle bir şey planladık ama nasıl öğreteceğimizi bilmediğimiz için <laughs> böyle bir çözüm buldu komşularımız. Gel buraya. Aslında arkası için çok fazla kazağımız var. <laughs> Sallanışa bak. Ama sorunumuz şu ki bazı kazaklar arkası uzun geliyor. O yüzden rahatsız eder, ayaklarına dolanır falan diye giydirmek istememiştik. Bunun kolları şu şekilde hani. Ama arkası yine çıkarıyor, nasıl başarıyor bilmiyorum ama cidden. Bunlar da aslında arkasının hem yemesi hem de oynaması içindi. Kemikleri. <laughs> Ve o yüzden ev, bahçenin her tarafı kemik dolu, bez dolu. Gördüğünüz gibi çalıyor bizden. <laughs> Sonra kapının önünde terlik bırakırsak terlikleri götürüyor Arkas. Başladı gene. Bakın. <laughs> Aklına gelmezse aslında bakın ne kadar tatlış duruyor değil mi? Evet arkadaşlar. Merak ettiğiniz kısımları göstermeye çalıştım. Arkasının nerede kaldığı, ne yiyip ne içtiği <laughs> ve neden kapımızı kemirdiği konusunda. Arkas! Şişt, kapıyı kemirme, oradan tünel açamazsın. İşte böyle. Beni çok az görüyorsunuz değil mi şu an? Bir dakika. Halledebilirim. <laughs> Hallettim. <laughs> Burada daha iyi gözüküyorum. Hadi bay bay diyelim. Hadi. Allah'ım yarabbim. Neyse. Hepinizi seviyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.